Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü on dakikada on soru serimizde direnç, akım, potansiyel arasındaki ilişki ile ilgili sorular çözeceğiz. Bazı sorular biraz eski kalmış ama O G M materyalinin soruları, yani sınavda Ö S Y M yaptığına göre onların yükledikleri soruları da mutlaka çözmemiz gerekiyor. Kötü iyi deyip soruları değerlendirmeyelim. Direkt çözelim, geçelim. Şimdi birinci sorudan başlayalım o zaman. Diyor ki V iki voltmetresi on altıyı gösteriyormuş diyor. Şura on altıyı gösteriyormuş. E o zaman buradan geçen akımı bulabiliriz biz. V bölü R neydi? Akımdı. O zaman buradan on altı bölü dörtten dört amper geçiyor. Şimdi dörtten dört amper geçiyorsa burada toplamda ne var? sekiz var. sekizden o zaman ne yapacak? Yarısı kadar geçecek. iki amper buradan geçecek. Burada toplamda altı amper geçecek. altı çarpı altıdan otuz altı volt bulacağız arkadaşlar. Devam. üç R direncinin potansiyel farkı V ise üreticinin potansiyel farkı. Yani bize diyor ki sen diyor şu kollar arasındaki potansiyeli bul diyor. O zaman bunun toplam potansiyelini bulursak bir kere arkadaşlar paralel kollardaki potansiyel zaten V. Yani şuradaki potansiyel zaten V değil mi? Buranın direnci ne? iki R. E o zaman seri bağlı devrelerde potansiyel eşit bir şekilde dağılıyordu dirençler eşitse. O zaman burada da iki R var. Buraya da V düşecek değil mi? O zaman toplamı ne olacak? iki V olacak. Şekildeki voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur diyor. Şimdi hemen hesaplayalım. Şimdi bakın bunlar artı eksi artı eksi, o zaman birbirine düzgün ve seri bağlanmışlar. O zaman buradaki toplam potansiyel kırk volt değil mi? Bakın şimdi zaten iki şekilde yapabilirsiniz. Ya dağıtırsınız ya da ne yaparsınız? Ayrı ayrı alırsınız. Şimdi ayrı ayrı alalım. Bakın şuradan harflendirsek A, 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 B, B, C. Yani şu ikisi birbirine paralel, şuna seri. Şimdi ne dedik? Bu ikisi birbirine paralel demiştik. O zaman on iki dört buradan üç çıkıyor arkadaşlar. E bu ikisi de birbirine seri. R eşimiz ne oluyor? on oluyor. E o zaman buradan ana kol akımını bulabiliriz. O da nedir? kırk bölü ondan dört amperdir. Şimdi şuradan dört amper geçiyor değil mi? E şimdi ne yapacak? Burada ikiye ayrılacak. Bu bir ise bu üç. Yani buna üç R deyin. Buna R deyin. üç R'den bir amper geçerse R'den üç amper geçer değil mi? O zaman şu ikisinin çarpımı bize neyi veriyordu? dört kere üç on iki voltu veriyor. Devam edelim. Şimdi bu soru çok eski bir soru. Yani çıkma ihtimali pek yok sınavda ama biz gene de çözelim. iki dakikada açığa çıkan ısı enerjisi. Şimdi enerji neydi? Güç çarpı zamandı. Onu da I kare çarpı R çarpı T yazabiliriz değil mi burada? Tamam. Şimdi bakın. A bir ve A ikiden kaç geçiyormuş? üç amper geçiyormuş. Şimdi bakın. Ne yapıyor? E o zaman şurada ayırabiliriz. Bakın üç I'dan iki amper geçerse altıdan bir amper geçer. E şimdi iki amperi buradan geliyorsa bir amperi de buradan gelmek zorunda değil mi? X direnci o zaman ne olacak şimdi bakın. Buradan üç amper geçiyor. Şimdi devredeki seri paralelleri gösterelim. Daha rahat anlayın. Şimdi bakın şuralara şöyle A, A diyeyim. Şuraya B diyeyim. Şuraya C, C, C diyeyim. Ampermetre devreye seri bağlandığı için üstünden akım geçiyor. Boş tel gibi gözlemleyeceksiniz. O zaman ne yapalım şöyle? Hemen A B arasında X var. B C arasında üç ve altı var. Şurada bir de on iki var değil mi? Şimdi bakın şurası iki zaten. E o zaman bakın aynı amper akım geçiyor burada. Buradan kaç geçiyormuş? bir geçiyormuş. Buradan üç geçiyormuş değil mi? O zaman bu bunun kaç katı olacak şimdi? Potansiyel çarpımları eşit olması için bunun eşit olması gerekiyor. Buranın toplamının dört olması gerekiyor. E o zaman ikisi burada. Buraya da iki, iki direnç kalıyor. Ne yapacağız şimdi? Yerine koyacağız. Üstünden geçen akımın karesi çarpı iki çarpı iki dakikayı saniyeye çevireceksiniz. Bu saniye cinsinden olacak. yüz yirmi buradan da iki bin yüz altmış gelir. Ama dediğim gibi çok fazla dikkat etmeniz gereken bir soru değil. Eskilerde kaldı. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Elinde dirençler ve üreteç varmış. Ampermetreden geçen en büyük akımı ne yapacağız? Potansiyel maksimum olacak. Eşdeğer direnç minimum olacak. O zaman bunları seri bağlarız. seksen. Burada dört tane direnç var. Hepsini paralel bağlarsak on bölü dörtten beş bölü iki yapar. O zaman I neydi? Hemen yapalım. V bölü R'ydi. seksen bölü beş çarpı ikiden buradan ne çıkıyor? otuz iki çıkıyor arkadaşlar. Şimdi devam.
Devrede anahtar başlangıçta kapalı durumdaymış. Şimdi bakın bu soruları nasıl yapacaksınız? Açılınca kapalınca ne olur ne olmaz. Şimdi ilk başta neymiş? Kapalı durumda, yani devredeki eşdeğer direnç az. Çünkü ne kadar paralel bağlarsan o kadar ne yapıyordu? Azalıyordu arkadaşlar, değil mi? Şimdi o zaman anahtar açıldığında diyor. Şimdi anahtar açıldığında ne olacak? Artar. R eş artarsa potansiyel sabit. Çünkü pili değiştirmiyoruz. E, potansiyel sabit. R eş artarsa akım ne yapar? Azalır değil mi? Ama voltmetre pil değişmediğinden dolayı değişmez arkadaşlar. Şimdi iç direnci önemsiz demiş. Bağlanmaktadır demiş. R ikinin gücü. Şimdi burada isterse istediğiniz formülü kullanabilirsiniz. I kare R yapalım gene. Şimdi ne diyor? Buna göre R ikinin gücü nedir diyor. Şimdi hemen şunları seri bağlayın. Kaç bura? on. E o zaman buradan kaç amper geçiyor? iki amper geçiyor. O zaman dört amperin karesi çarpı kaç? V iki sekiz çarptığınızda ne çıkıyor arkadaşlar? otuz iki çıkıyor. Devam edelim. Potansiyel farkına on iki voltluk bir üretece bağlanırsa ne olur? Şimdi bakın burada önemli olan şey ne? bir. Şuradan direnç değerlerini bulacağız. yirmi bölü beşten dört ohm. Burası da on bölü ondan bir ohm. İletkenler birbirine paralel olarak on iki voltluk bir üretece bağlanırsa ne olur diyor. Şimdi ne yapacaksınız? Birbirine paralel olarak bağlanacak. Şurada dört, şurada kaç? bir olacak. O zaman ne yapacağız? dört çarpı bir bölü beş oldu. Buradan da dört bölü beş çıktı R eşimiz. O zaman ne yapacağız? on iki çarpı beş bölü dörtten bunlar birbirini götürdü. üç kere beşten on beş çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Üreticinin direnci önemsizdir diyor. Buna göre anahtar kapatılırsa nasıl değişir diyor. Şimdi gene aynı soru arkadaşlar. Ne yapıyorduk bu tip sorularda? Şimdi ilk başta neymiş? Anahtar açık. Anahtar açık olduğu için R eş fazla.
Anahtar kapatılınca R eş ne yapacak? R eş azalacak. R eş azalınca ne yapacak? V sabit olduğu için R bakın buradaki üreticinin değeri. Ana kol akımı ne yapacak? Bu azaldığı için bu da artacak. Zaten akım değerini bulduk. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Şimdi buradan geçen akım bulduk zaten. Onu yapıştırdık hemen buraya. Şimdi ne olacak? Bakın anahtar kapatılınca devreye paralel bir tane daha ne yapacak? Direnç girecek. Doğal olarak akım ilk başta sadece bunun üzerinden geçerken şimdi kollara ayrılacak. O zaman kollara ayrıldığı zaman ne yapacak? En azından yarı yarıya düşecek. O zaman voltmetrenin gösterdiği değer de azalacak arkadaşlar. Neden? Voltmetrenin gösterdiği değer üstünden geçen akım çarpı direnç. Direnç sabit. Akım buradaki akım azalacağı için toplamda azalacak. Devam edelim bir sonraki soruya. Ne yapıyoruz? Elektrik devresinde ampermetre ve voltmetre okunan değerler. Şimdi ampermetrede ne yapmış? Buradan geçen altı ampermiş. Burası üç voltmuş. O zaman buradan üç bölü üçten bir amper akım geçiyor. O zaman buraya kaç kalıyor? beş amper kalıyor değil mi? O zaman beşten bir amper geçiyorsa birden beş amper geçer değil mi? O zaman bunu da buluyoruz. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu seride ilk başta soruları çözüyorsunuz. Sonra çözümlerinize bakıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Elinize yapışmaz. Bir de abone butonuna basın. Zaten dediğim gibi maddi bir beklentimiz yok. Sadece videoların daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.